Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosu daha beraberim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve yolunda ilerliyor arkadaşlar. Ee, bugün günlerden yirmi altı Ekim e, Pazartesi olacak arkadaşlar. Haftanın da ilk gününde e, inşallah haftaya güzel başlarız ve güzel bitiririz. Sağlıklı, şanslı, huzurlu ve bereketli bir şekilde e, umarım bu haftada geçiririz arkadaşlar. E, bugün sizlere dün bir şey söylemiştim arkadaşlar. Dün bayağı videoma sinirliydim. E, bunu da izledikten sonra kendim de fark ettim. E, yani orada kötü bir şey denmemiş. E, yani bana da tepki gösteriyor bazı arkadaşlarımız. Bilmiyorum yani neden bu şekilde oldu e, arkadaşlar. Çünkü dün, e, dün ben size söylemiştim. E, demiştim ki bugün koşacak long runner'ı yazmayın. Yani e, protesto edelim. Kurtel'in e, atlarını protesto edelim dedim. Yazmayalım dedim. E, tam tersi oldu. Bugün tüm Türkiye long runner'ı tek attı, yazdı, kuponda bulundurdu e, ve gelmedi. E, bunun sebebi arkadaşlar, bunun sebebini herkes açık olarak e, bir kısmını açıklayacağım. Yani bunun sebebini belki bilen arkadaşlarımız vardır, belki bilmeyenler vardır. Belki de bu olayı bilip ama bu olayın tekrar yaşanmadığını, nüksetmediğini e, zanneden arkadaşlarımız vardır. Kısa bir şekilde bundan bahsedeceğim arkadaşlar. E, zaten birkaç bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Diyarbakır'da yine dün çok başarılıydık. Cumartesi, e, pazar günü, cumartesi ve pazar günü arkadaşlar. E, hafta sonu güzel geçirdik Diyarbakır'da. Çok güzel e, başarı ettik Diyarbakır'da arkadaşlar. Özellikle teklerimiz muazzam koşuyor Diyarbakır'da. <laughs> İnşallah bir dahaki hafta cumartesi pazarda yine aynı şekilde Diyarbakır'ı e, birlikte güzel ve hoş bir şekilde geçiririz arkadaşlar. E, bugün WhatsApp grubumuza bir yazı atmıştım arkadaşlar. E, demiştim ki son e, yarım saat kala Long Runner koşacak. Son yarım saat kala e, dedim ki Long Runner geçilecek. İsterseniz üçlü yapın, isterseniz çifte yapın, isterseniz de sıralı ikili, çifte, ganyan. Yani aklınıza ne gelebiliyorsa yapın dedim. Ama dedim hani şunu demiyorum. İkinci at gelir, üçüncü at gelir, en sonuncu at gelebilir. Yani en sonuncu at da gelebilir dedim. Long Runner hariç koşan bütün atların şansı var dedim arkadaşlar. Ee, kimse inanmadı. Yani kimse inanmadı derken şöyle inanmadı. Yani yüzde seksen üç var Emir. Yani bu nasıl yıkılacak dedi herkes normal olarak tabii ki. Ben de normal karşılıyordum. Yani sabah kalktığımda baktım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. A G F bizim hayatımızda kaç seneden beri var? Ee, yaklaşık bir beş seneden beri, dört seneden beri var arkadaşlar değil mi? Yani iki bin on altı iki bin on yedi senesinde o sezonda başlamış zannedersem A G F. Ben onun öncesinde daha başarılıydım. Yani kendim ve etrafımdaki dostlarım, arkadaşlarım, ganyan arkadaşlarım daha başarılıydı. Ama bu A G F çıktı. O günden beri e, herkes böyle pişman oldu. Oynadığına da pişman oldu. Yaptığına da pişman oldu. Ha, yani kazandığınız zaman tabii ki dünyanın en e, mutlu insanı oluyorsunuz. İkramiye kazandığınız zaman tabii ama kaybettiğiniz zaman da bir o kadar T C K'ya sinir oluruz arkadaşlar ve bu oyuna lanet ediyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar bugün T C K, e, A G F olmasa, yani A G F'de yüzde seksen üçlük bir oynanma oranı olmasa Long Runner'ın Türkiye'de e, çoğu insan Long Runner'ı tek mi atar yoksa yanına at yazar mı? Soru işareti. Bence arkadaşlar cevabı yazar. Çünkü orada yüzde seksen üçlük bir rakamı görmese herkes yazar arkadaşlar. Çünkü şimdi düşünsenize bakın şurada A G F yok. Şu Bursa'da birinci altılı ganyanın ilk yanında A G F denen icat yok arkadaşlar. Kimi yazarsınız burada? Mesela çok araştırırsınız. Dersin ki ben burada tek bulacağım arkadaşım. altı ile tekle gireceğim. Araştırırsınız. Bir saat çalışırsınız bu koşu üzerine ve tekle girersiniz. Dersin ki ben bu safkanı, bu ayağı çok zor görüyorum. beş safkan yazacağım. altı safkan yazacağım. H yapacağım. İsteyin diyebilirsiniz. Ama A G F'de burada yüzde seksen üç olduğu zaman arkadaşlar kafalar yanmıyor mu? Kafalar karışmıyor mu? Bunu sizlere şu anda soruyorum. Bence cevabı yanıyor. Karışıyor kafalar. Çorba oluyor. Şimdi bunun arkadaşlar şöyle bir e, garip bir yönü var. A G F'ye dikkat edersiniz arkadaşlar saat on buçuk ila on bir arası, hatta daha erken yaşlar olursa dokuz buçuk da açılıyor A G F. Yani sabah dokuz buçukta açılıyor A G F. Sizce arkadaşlar garip değil mi? Yani e, yüzde seksen nasıl olabiliyor sabah dokuz buçuğunda? Long Runner bugün sabah on buçukta nasıl yüzde seksen üç olabiliyor? Yani şimdi A G F ne demek? Türkiye genelinde bu safkan bu oranda kuponlarda mevcut. Yanlış mı biliyorum? Doğru biliyorum yani. Bu A G F demek yüzde seksen üç civarında, yani Türkiye'de oynanan kuponların yüzde seksen üçünde Long Runner mevcut demek. E bu da demek oluyor ki Long Runner herkesin kuponunda ya tek ya iki at ya üç at, yani herkesin kuponunda var işin sonucunda. Peki sabahın dokuz buçuğunda kim oynuyor bu altılıyı? Yani kim oynuyor Long Runner üzerine sabahın dokuz buçuğunda, onunda? Yani tamam şöyle olsa anlarım. Sabah dokuz buçukta Long Runner yüzde otuzla başlasa, yüzde kırkla başlasa, daha sonra ilerleyen saatlerde her saat başı yüzde onluk bir ekleme olsa o zaman derim ki bu işte bir şey yok. Çünkü herkes oynuyor. E buraya da veri düşüyor. Veriden dolayı çoğalıyor. E bunda bir sıkıntı yok ama sabahın dokuz buçuğunda A G F ilk açıldığı zaman Long Runner nasıl oluyor da yüzde seksen oluyor? Yani ve ondan sonra hiç düşmüyor. Daha üstüne yüzde seksen üç oluyor. Yani yüzde üçlük bir kısım daha ekleniyor üstüne. Yani arkadaşlar sizce de bu, bu işte bir biteni yok mu? Sizce de, sizce de bu işte bir Ali Cengiz oyunu yok mu? Yani buradan soruyorum arkadaşlar. Varsa, eğer olduğunu düşünüyorsanız, benim gibi düşünüyorsanız arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarak kendinize tepkinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Eğer olmadığını düşünüyorsanız da dislike butonuna basabilirsiniz ama dislike'a da bas, nasıl basarsınız bilmiyorum yani. E, çünkü biz de yarış severiz. Yani bu bence A G F kaldırılmalı. Tamamen net bir şekilde kaldırılmalı A G F. Çünkü bakmayacağız diyoruz ama yine de gözümüz çarpıyor. Elimiz değiyor telefona. Alışkanlık haline gelmiş. Ya şu safkan a, a, e, a, diyemedim şu an. E, A G F'de kaçıncı sırada? Mesela diyelim bugün bizim tekimiz bu ayakta kim? Atıyorum arkadaşlar. Sallıyorum şu anda. altı numara Brave King. Burak Avarbak mesela.
Benim görüşüm bu at kazanmaya yakın. Son yarışında derecesiz, bir önceki yarışında üçüncü yıllık yapmış. Kazanmaya yakın diyorum. Tek atıyorum ama sonradan diyorum ki ya bu at A G F'de acaba kaçıncı sırada? Bir bakayım şuna. yüzde otuz veya diyorum ki bir bakıyorsun dördüncü at çıkmış. Ya diyorsun ki Allah Allah bu at dördüncü at çıkmış. O zaman kafatı gelirse ben yatarım. Kafatını ekliyorsunuz. Sonra sizin tuttuğunuz at geliyor. Ya diyorsunuz ki vallahi ya A G F ne yapıyor bu A G F, işte bu A G F'nin Allah belasını versin, şöyle yapsın böyle yapsın diye isyan edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu da normal olarak doğuyor tabii ki. E, normal bir şekilde oluyor arkadaşlar. Yani bence bu e, A G F'de böyle bir sıkıntı var. Yani bir şeyler var bu A G F'de arkadaşlar. E, iki günden beri e, cumartesi ve pazar günü Call to Victory yine Kurtel'lerin atı yüzde altmış beş civarında A G F'de yarışı bıraktı. Bugün yüzde seksen üçtü. Türkiye'nin kalesiydi. İkinci at konumunda olan Ulan Bator bile yüzde dörttü. Tamam, ben de dünkü kuponumda Ulan Bator tek verdim ama size zaten söyledim yani. Dünkü baktığım tahmincilerin hepsi Long Runner'ı tek vermiş. Yani Long Runner'ı hep yazmış. Hep geleceğini düşünmüş. Yani ben Long Runner'ı yazmayın dedim ki geleceğini düşünmüyorum zaten. Ee, gelmedi de. Üçüncü at geldi A G F'de ama benim de tek attığım at ki e, e, Selim Kaya'nın at gelmedi ama sonuçta ben de Long Runner'ı zaten tek atmanızı önermemiştim sizlere. Yani bu ayak e, karışık bir ayak demiştim. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir sıkıntı bence var. Yani A G F'de bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar e, bu iki günden beri olan A G F yüzde seksen üç, yani herkesin tuttuğu favoriler niye gelmiyor? Long Runner bu zamana kadar geliyordu da hep A G F'de yüzde altmış iken geliyordu. Yani hep yüzde altmış, yüzde elli, yüzde altmış beş, yüzde altmış yedi civarında hep A G F'de kazandı bu zamana kadar e, çoğu zaman Long Runner. Bugün yüzde seksen üç oldu. Rekor bir seviyeye ulaştı ve bugün kaybetti. Bunun sebebi ne sizce? Dün Call to Victory Gazi koşusuna gelene kadar Gazi de kazandı. Geçilmedi. E, ilk yarışın sadece geçilmişti. Daha sonra full yarışları bir bir birdi. Baştan sona. Gazi de kazandı. Gazi'den sonra Ahmet Çelik yine beni yarışı bıraktı. Sakat veya değil. Beni hiç alakadar etmez. Çünkü o yarışa o Call to Victory girdi. O zaman girmeyecekti. Sakatsa bu atı çıkaracaktı ilgilileri yarıştan. Bu kadar net. O zaman yani at sakat, ata eziyet etmek diye yarışı bıraktık. Böyle bir açıklama olamaz. Ki böyle bir açıklama da gelmedi ama e, bence açıklama gelse böyle olacak yani. Bu tabii ki benim şahsi bir kanaatim. Açıklama gelse sakattı. İşte koşturmak istemedik. Atı yormak istemedik. Sonuçta o da bir canlı. E, o zaman koşturmayacaktın atı. Hiç koşturmayacaktın. Neyse arkadaşlar bunu da e, açıklayacağım. E, ama sadece arkadaşlar WhatsApp grubuma gelenler açıklayacağım. Birazdan bu video çektikten sonra zaten e, WhatsApp grubumuza bir deste yazı atacağım arkadaşlar. Haber niteliğinde bir deste yazı atacağım arkadaşlar. Bu da gündem yaratacak bence. E, bunu da herkes açık olarak şeffaf bir şekilde WhatsApp grubumuza paylaşacağım. Daha önce yaşanmış bir olay bu. beş sene önceden bahsediyorum. beş sene önce yaşanan olay bu zamanlarda yükseltmeye başladı arkadaşlar. Bunu herkes açık olarak söylersem bilmiyorum bir şeyler olur mu? Ee, benim hakkımda belki bir şeyler olabilir. O yüzden bunu herkes açık olarak söylemeyeceğim arkadaşlar. Telefon numaramız da WhatsApp grubumuz için şu anda sağ üst köşede yazıyor arkadaşlar. Telefon numaramız şu anda sağ üst köşede yazıyor. Bugün bir kardeşimiz de bizlere mesaj attı.
Telefon numaramız aynı. Sadece son rakamı değişik. Bazı arkadaşlarımız da e, yetmiş sekiz yerine başka bir rakam zannediyormuş arkadaşlar onu. E, son iki rakamımız yetmiş sekiz bizim telefon numaramızın. Şu anda sağ üst köşede görüyorsunuz zaten. O arkadaşımız bana yazdı. İşte dedi ki benim numaramı hep mesaj atılıyor altılı tahmini diye. Bunu düzeltmenizi istiyorum diye. Biz dedik ki tamam, bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Bundan sonra arkadaşlar sağ üst köşeye telefon numaramızı yazacağım. Oradan bakarak e, düzgün bir şekilde mesaj atın arkadaşlar. Çünkü başkalarını rahatsız etmemize hakkımız yok. E, veya ilk önce mesaj attığınız zaman e, merhaba yazın. E, kim isminiz ne yazın? Hani bir sorun yani, eğer yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız. Emir değilim derse o zaman e, tamam yanlış oldu dersiniz, çıkarsınız. Yani e, çünkü insanın da e, zamanını veya e, rahatsız etmeye hakkımız yok. Şu anda da sağ üst köşede telefon numaramız yazıyor arkadaşlar. Oraya mesaj attığınız zaman üye olacaksınız. E, bugün arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak. Bunu duyurduktan sonra videomuza kesinlikle arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, like ve abone olmanız tamamen ücretsiz bir şekilde oluyor ve benim için çok önemli arkadaşlar. Kanalımızın gelişmesi için çok önemli. Buraya kadar kanalımızı siz getirdiniz. Bizi siz yarattınız arkadaşlar. Bizi siz var ettiniz. E, bundan sonra da desteğinizi üzerimizden esirgemeyin arkadaşlar. Bunlar da e, benim ricamdır sizden. Bugün arkadaşlar Bursa'da e, şöyle bir duyurum olacak sizlere. Sağ üst köşede telefonumuz yazıyor arkadaşlar. Sadece WhatsApp üzerinden bu numaraya mesaj atabiliyorsunuz. Normal mesaj olarak kabul edemiyor arkadaşlar. Normal mesaj attığınız zaman kabul olmuyor. E, aradığınız zaman yine ulaşılmıyor. Sadece WhatsApp üzerinden bizlere mesaj atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu yukarıda sağ üst köşede görünen numarayı rehberinize kaydedin arkadaşlar. Daha sonra WhatsApp'a girip o kaydettiniz. Mesela ne diye kaydettiniz? Emir diye kaydettiniz. Emir analizi diye kaydettiniz. Altılı tahmini diye kaydettiniz. Ne diye kaydettiyseniz aratın arkadaşlar. Örnek Emir analizi diye kaydettiniz arkadaşlar. Emir analizi diye WhatsApp'a girip arattığınız zaman ben direkt orada çıkacağım zaten. E, gözlüklü bir profilim var. Onu da söyleyeyim de e, oradan tanırsınız. Yani gözlüklü bir şekilde bir profilim var. Maskeli. E, asansörde çekilmiş. E, oradan tanırsınız arkadaşlar. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Yani kimseyi de rahatsız etmeye hakkımız yok arkadaşlar. Lütfen mesaj attığınız zaman dikkatli bir şekilde telefonumuzu yazın. Şu anda zaten sağ üst köşede yazıyor. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. E, dolayısıyla bugün de Bursa'da arkadaşlar sizlere e, tahmin maalesef ki sunamayacağım. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum oldu. E, Bursa'da arkadaşlar kazanmak e, isterseniz telefonumuza WhatsApp'ta mesaj atmanız yeterli. Bursa'da arkadaşlar şöyle bir garanti veriyorum sizlere. Üyelik ücreti elli lira arkadaşlar. Üyelik ücreti elli lira. Yarın da pazartesi, haftaya çok güzel başlamak istiyorum. Ve arkadaşlar elimden geleni yaptım. İki gün önceden beri bugünkü Bursa'ya aramadığım yer kalmadı, sormadığım yer kalmadı. Herkese mesaj attım. Tanıdığım kim varsa, e, güvendiğim kimse, kim varsa hepsine mesaj attım arkadaşlar. Şöyle bir duyurum olacak sizlere. Kupamızın sağlamını şuradan ölçeceğim sizlere arkadaşlar. E, dinleyin, iyi dinleyin burayı. Bursa'da arkadaşlar yarın için kazanacağız. Bunu ne bugün için namus ve şeref sözü vereceğim. Daha önce de kazandık zaten. Bütün sözler videolarda kazandık, kazandırıyoruz üyelerimize. Siz de hemen mesaj atın arkadaşlar. Şartımız ne biliyor musunuz? Bu numaraya üye olmak istiyorum diye mesaj atın arkadaşlar. elli lira üyelik ücreti, üyelik süremiz yok. Süresiz. İstediğiniz kadar WhatsApp grubumuzda kalabiliyorsunuz.
Konu şu arkadaşlar. Yarın için elli lira gönderiyorsunuz ya. Bu parayı arkadaşlar eğer Bursa tutmazsa hazır olun. Ben sizlere iade ediyorum arkadaşlar. Direkt kendi attığınız hesaptan sizlere elli lirayı hemen iade gönderiyorum. Yattığımız an. Ki yatarsak kaybetme ihtimalimiz sıfır. Bu kadar netim. Hiçbir şekilde yemin etmeyeceğim. Hiçbir şekilde e, bir şeyin üzerine kuponu kurgulamayacağım arkadaşlar. E, bence deneyin. Çünkü hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. elli liranızı yarın için eğer tutmazsa, eğer Bursa'da bir aksilik olup yatarsak elli liranızı arkadaşlar ben size geri iade edeceğim. Bu kadar net ve kesin konuşuyorum arkadaşlar. Bursa'da e, hiçbir safkan söylemeyeceğim. Çünkü tamamen kuponumuzu arkadaşlar inanmazsınız belki. E, yazışmalarımızı WhatsApp'tan gelen arkadaşlarımıza atarım. Belki de buraya da koyabilirim arkadaşlar. E, tam Bursa'dan aldığımız kupon arkadaşlar fiyatı yani çok yüksek. Belki şaşıracaksınız, inanmak istemezsiniz de şu anda fotoğrafını koyarım videoya. Koyabileceksem inşallah koyarım. Yazışmalarımızı WhatsApp'ta arkadaşımızla. Tam kuponu bin liraya aldım arkadaşlar. Bursa'dan garanti kuponu tam bin liraya aldım. Bir seyis arkadaşımdan aldım. bin liraya karşılığında bir kupon aldım arkadaşımızdan. Kupon tutarı da otuz lira arkadaşlar. Kupon tutarı e, ufak bütçeli kupon otuz lira. Daha yüksek isteyenler için, yani hani ben daha durumu müsait geniş oynamak istiyorum diyenler için de e, kendileri isterse at yazar. Ama bizim vereceğimiz kupon arkadaşlar için otuz lira. Ha, belki bu son dakika değişikliği olursa onu bilemem arkadaşlar. Çünkü bazen e, hava yağıyor, hava istediğimiz gibi olmuyor. Hava güneşli olursa tam sıkıntı yok ama hava yağmurlu oluyor, rüzgarlı oluyor, fırtına oluyor falan, o zaman at eklememiz gerekebiliyor. Fiyatı değişebiliyor arkadaşlar ama en fazla ne kadar değişecek yani. Size garanti veriyorum arkadaşlar. Yarın Bursa'yı kazanmazsam birinci altı olur, ikinci altı olur. E, şu an için kesin değil ama biz elimizden geleni yapacağız. İster, e, istediğimiz dokuz koşunun tamamını bilmek. İsteğimiz bu arkadaşlar. Eğer e, tutturmazsak da olur ki yatarsak, sonuçta bunlar da bir hayvan. Bunlar da bir canlı. Bu garanti size veriyorum arkadaşlar. Kupon paralarını geri yatıracağım. Yani gönderdiğiniz üyelik parasını düzeltiyorum. Kupon parası, kupon parası değil. Gönderdiğiniz elli liraları geri yatıracağım arkadaşlar. Benim sözüm senettir. Buradan da söz veriyorum. Üye olan yarın kim varsa eğer kazanmadım derse, kazanamadım derse, Bursa'da dediğin gibi olmadı derse ücreti anında geri yatırılacaktır arkadaşlar. Bunun da sözünü, namus ve şeref sözünü asıl buna veriyorum arkadaşlar. Eğer ücreti geri yatırmazsam ki öyle bir e, kesinlikle öyle bir şey yapmam. Öyle bir e, imkan yok, yapamam yani. Size karşı bunu kesinlikle yapamam. Yani gidip binadan atlayayım daha iyi, intihar edeyim daha iyi yani. Ben de öyle arkadaşlar. Ben de eğri laf yok. Eğri oturup doğru konuşmak lazım her zaman için. Dolayısıyla arkadaşlar bugün için Bursa'da bir safkan bile söyleyemiyorum. Çünkü kuponumuzu bin liraya aldık. İnanmayanlar olabilir. Videoda fotoğrafını koyacağım.
Videonun sonuna doğru. E, oradan da yazışmalarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurarak görebilirsiniz. Telefon numaramız da ulaşım, e, iletişim telefonumuz sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır, sonu dikkat arkadaşlar yetmiş sekiz. Sonu yetmiş sekiz sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Bu telefon numarasına mesaj attığınız zaman sadece WhatsApp üzerinden düzeltiyorum. Yani normal mesaj attığımız zaman göremiyoruz. Aradığımız zaman ulaşılmıyor. Hattımız sadece WhatsApp özel işletme hesabı. E, dolayısıyla sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekiyor. Eğer WhatsApp'ımız yoksa indirin arkadaşlar WhatsApp'ı. Beni rehberinize Emir Analiz diye kaydedin. Daha sonra WhatsApp'a girip oradan kişilerimden Emir Analiz yarattıktan sonra ben zaten çıkacağım. Gözlüklü ve maskeli bir profil fotoğrafım var. Beni oradan görebilirsiniz zaten. E, dolayısıyla kimseyle rahatsız etmeye hakkımız yok. Lütfen yanlış mesaj atmayın arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Lütfen yanlış mesaj atmayın. E, numaramı e, dikkatli anlayın arkadaşlar. Bir kağıda yazın, daha sonra mesaj atın e, telefonunuzdan. Dediğim gibi yarın için Bursa arkadaşlar bizde. E, yani hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Tutturamazsam ki ben yüzde yüz inanıyorum yani. Hadi yüzde bir ihtimal olsun atların sakatlama ihtimali. O da en düşük ihtimal. E, bir milyonda bir olacak bir şey yani. Milyonda bir olacak bir şey. O da inşallah başımıza gelmez. Gelirse de arkadaşlar üyelik ücretini geri yatıracağım. Herkese yarın için elli lira gönderen herkese ücreti Bursa tutmazsa geri yatıracağım arkadaşlar. Bu kadar netim. Ben e, bu işi para için yapmıyorum. Sadece emeğimizin karşılığı için elli liralık bir üyelik ücreti var. O da zaten herkesin, yani WhatsApp grubu açıp da ben ücretsiz yapmayanı pek nadir rastladım yani. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir sözümüzü veriyoruz. Sizlere sözümüz e, senettir. Güvenin arkadaşlar, yarın için Bursa bizde. Birinci altıya daha çok güveniyoruz. E, ikinci altıda da aynı şekilde güvenimiz mevcut. Dediğim gibi üyelik ücreti elli lira arkadaşlar. Üyelik süresi yok. Eğer yarın için Bursa'da bu sözümüzü yersek, tutturamazsak ücretler geri iade olacak arkadaşlar. Ücretler geri iade olacaktır. Bu da sözüm senet olsun. Videoda kanıtı var arkadaşlar. Bu videoda böyle kalacak. Dolayısıyla e, hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yarın için Bursa'da tam bin liralık bir ücret ödeyip de kupon aldığımız için diyorsunuz ya arkadaşlar neden ücretli? İşte bu yüzden ücretli. Yani tamamen size hizmet amaçlı ücretli. Sizin sayenizde gönderdiğiniz e, üyelik ücretleriyle arkadaşlar ben kupon alıp e, kazanma garantisi veriyorum. Bu da böyle ilerliyor zaten. Yarın için de inşallah bin iki bin lira değil de beş on bin liradan aşağı tutturam, tutturmayız arkadaşlar. İnşallah en yüksek e, en az beş on lira tuttururuz. En az beş lira tuttururuz arkadaşlar. Dileğimiz, tüm isteğimiz bu yönde. Herkese bol şanslar diyorum. E, Bursa'da ve Elazığ'da kazanmak için, yani Elazığ'da da çok güveniyoruz kendimize. Zaten Doğu illerindeki başarımız e, çok yüksek. Bursa'da yarın için başarılı olacağız arkadaşlar. Olmazsak da dediğim gibi güvencemiz elli liranızı geri yatıracağım arkadaşlar. Kazan, e, Emir ben kazanamadım, benim ücretimi geri yatır diyeceksiniz ve geri yatıracağız arkadaşlar. E, sözümüz senettir. Hiçbir şekilde demiyoruz ki elli lira gönderin Bursa garanti, e, işte tutmadı o zaman yapacak bir şey yok falan demiyoruz arkadaşlar. Eğer tutmazsa yarın için Bursa birinci altılı veya ikinci altılı, şu an için kesin değil hangisi olacağı. E, eğer tutmazsa ücreti geri yatırıyoruz arkadaşlar. Sabahı beklemeyin arkadaşlar. Şu anda videoyu izleyen herkes bizlere WhatsApp'tan mesaj yollasın arkadaşlar ki akşamdan kayıtlarınızı yapalım. Çünkü gün içerisinde maalesef çok yoğun olduğumuz için sizlere cevap dahi veremiyoruz. E, akşamdan mesajlarınızı atın arkadaşlar. Şu anda video sekiz buçuk, e, dokuzda yayında olur. E, dolayısıyla Telefon numaramız da sağ üst köşede yazıyor arkadaşlar ve sağ sol alt, alt tarafa da ekleriz zaten. E, üyelik hakkında e, bilgileri de zaten fotoğraf şeklinde koyacağım. O kuponu aldığım e, yazışmalarım da bin liraya kupon aldığım yazışmalarımı da birazdan video e, videonun sonunda koyacağım arkadaşlar. Şu an, hatta şu anda görebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üyelerimize tam iki gündür Diyarbakır'da çok güzel tahminler veriyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi sözümüze duruyoruz. Siz de katılın. Yarın içinde şöyle bir bundan sonra bir avantajımız var. Tutturamazsak, altıyı kazandıramazsak e, arkadaşlar ücret üyelikleri, üyelik ücretleri geri iade olacak. Bunda sözünü veriyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Mesajlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.